Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye'ye kimse yan bakamayacak. 4 ülke ambargoyu kaldırdı. Değerli izleyenler, Bakan Bolat açıkladı. 4 ülke Türkiye'ye ambargoları kaldırdı. Kıymetli izleyenler, Ticaret Başkanı Ömer Bolat, Türkiye savunma sanayinde ilerledikçe Türkiye'ye ambargo uygulayanlar sıra sıra bu ambargoları kaldırdı. Son bir ay içinde 3-4 önemli ülke bu ambargoları kaldırdı açıklamasında bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, Bakan Bolat, Antalya'daki Belek Turizm Merkezi'nde düzenlenen Savunma ve Havacılık Sanayinde Küresel Stratejiler Konferansı'nın açılışında 8,5 aylık bakanlık görevinde 25 ülkede toplantılara katıldığını, 100'e yakın başka ülkelerin başkanlarını ziyaret ettiklerini duyurdu. Savunma sanayinde yapılanların Türkiye'ye sadece 5,4 milyar dolarlık ihracat geliri ya da 12 milyar dolarlık üretim anlamına gelmediğini ifade eden Bolat şöyle konuştu. Savunma sanayisi diplomaside, savunma alanında ve uluslararası alanda çok büyük prestij, saygınlık kazandırıyor. Türkiye ile iyi geçinme, yakınlaşma ve işbirliğinden istifade etme arayışlarını da beraberinde getiriyor. Yani çarpan etkisi çok yüksek. O nedenle savunma sanayini başlatanların Cumhurbaşkanımızın son 20 yılda büyük azim ve kararlılıkla bu büyük başarılara liderlik etmesinden gerçekten ülkemiz olarak çok büyük kazanç elde ettik. Bunun dış politikaya, genel ihracata etkisi çok büyük oldu. Savunma sanayi sadece savunma araçları üretimi ya da ihracatı anlamına gelmiyor. Türk sanayisinin ihracatının kalitesi ve başarısı anlamına geliyor. Bunun diplomasideki yansıması anlamına geliyor ifadelerini kullandı.